Yani iktidarın gazeteciliğe yönelik baskılarının amacı tabii ki her şeyden önce aslında gerçeğin üstünü örtbas etmektir. Çünkü burada uzun zamandır Kürtlere dönük bir savaş yürütülüyor. Hem Türkiye'de hem de aslında Türkiye dışındaki ülkelerde de yürütülüyor. Bunun bir tanesi Suriye, Rojava sahasıdır. Bir yıl içerisinde, neredeyse 2 yıl içerisinde çok ciddi saldırılar oldu oraya dönük. Tabii bunu yansıtan aslında bugün bunu yansıtan, bunun sesi olan, halkın sesi olan kim kaldı Türkiye'de? Tabii ki özgür basın kaldı. Ve bu nedenle aslında gerçeğin üstünü örtebilmek için çok ciddi saldırılar gerçekleştirdi. Parça parça operasyonlar yaptı basına dönük. 16 kişi tutuklandı, 3 kişi tutuklandı, 4 kişi tutuklandı. Bu şekilde peyderpey aslında bu operasyonları sürdürdü. Yani burada iktidarın bir taraftan aslında halka dönük saldırıları, Rojava halkına dönük saldırıları gerçekleştirirken son günümüz birkaç gün, yani 10 gün, bir hafta içerisinde söylüyorum. Bir taraftan da aslında işte Gazze halkının yanında olduğunu söylüyor. Bu ikiyüzlülüktür. Burada ciddi bir riyakarlık var. Elbette biz bütün savaşlara karşıyız. İsrail'in Gazze halkına yaptığı katliamı da onaylamıyoruz, karşıyız. Kesinlikle Gazze halkının da sesi duyulmalı. Ama bunu başka bir halka saldıran bir devlet yapmamalı. Bunu yapamaz. Orada bir barışı da sağlayamaz. Ya da başka bir halka dönük kendi ülkesindeki devlet bir halka saldırı gerçekleştiriyorsa ve orada basın susuyorsa, bugün oradaki halkın sesi olmaya çalışıyorsa bu da riyakarlıktır. O bir basın, yani o basıncılık değildir, gazetecilik değildir. Çifte standartlık var burada. Bizim farkımız burada, temel farkımız bu. İki halkın da yanında olduğumuzu, savaşı istemediğimizi, kesinlikle savaşın olmaması gerektiği üzerinden yayıncılık yaptık ve ortak yaşam koşulları mümkün. Gazze'de de mümkün, Filistin, İsrail'de de mümkün, Rojava'da da mümkün. Yani oradaki Rojava'daki halk kendisi aslında kaderini tayin edebilir, yaşam koşullarını oluşturabilir. Başka bir ülke buna müdahale edemez. Ve bunun, yani bu son yıllardaki temel amacı buydu. Bir tabii bunun seçimde etkisi oldu. Çünkü kazanmak için önce birilerinin sesini susturması gerekiyordu. Bir tanesi buydu. Ama temel amaç her şeyden önce hakikatin sesini susturmak, hakikatin üstünü örtmektir. Hukuk felaket bir durumda. Yani ortada hukuk diye bir şey yok. Bunu hukukla bağdaştırmak da çok yanlış olur bence. Bu siyasi, bize yapılan bütün operasyonlar siyasi operasyonlardı. Basına dönük bütün operasyonlar siyasiydi. Dicle'ye yapılan operasyon da bunun bir parçası. Yoksa dünya alem Dicle'nin gazeteci olduğunu biliyor.
Gazeteciliğe ilk başladığım yıllardan beri Dicle'yi tanıyorum. Başka ajanslarda da çalıştı, başka medya sahalarında da çalıştı, medya alanlarında da çalıştı. Uzun süredir de Kürt basınında yer alıyor, çalışıyor. Devletin kendisi de biliyor bizim gazeteci olduğumuzu, nasıl gazetecilik yürüttüğümüzü, gerçekten gazetecilik yaptığımızın farkında biliyor. Ama bu dosyaları savcılar hazırlarken bir manipülasyon yapıyor, yaratıyor. Sanki biz gitmişiz örgüt sahasında işte eğitim almışız, örgütün talimatıyla çalışıyormuşuz gibi bir algı yaratıyor insanların kafasında. Yayınladıkları bildirilerle de bunu yansıtıyor. Böyle olduğunu söylüyor. O yüzden burada hukuktan bahsetmek biraz abes olur diye düşünüyorum. İktidarın aslında istemediği kişileriz. Bu nedenle savcılar onlardan talimat alır. O talimatlara kılıf uydurur ve bu operasyonları yapıyor. Yoksa biz bir yıl cezaevinde kaldık fakat bir yıl boyunca 10 defa bizim iddianamemiz çıkardı. Fakat bunu bir yıla yaydılar tutabilmek için. Çünkü dünya alem biliyordu ki biz serbest bırakılacağız. Ama tutabilmek için ellerinden geleni yaptılar, uzattılar. 7 Aralık'ta gazeteciliği savunmak önemli. Neden önemli? Çünkü burada bir kişiyi savunmuyoruz aslında, gazeteciliğin onurunu savunuyoruz. Her şeyden önce. Çünkü şu anda gazeteciliğin onurunu Türkiye'deki basın, medya kuruluşları ya da işte holding, medya holdingleri yerle bir etti. Hakikaten bugün itibarsızlaştırdı gazeteciliği. Biz o gün aslında gazeteciliği yani savunurken her şeyden önce gazeteciliğin onurunu savunacağız. Hakikati savunacağız. Gerçeğin üstünün örtülemeyeceğini savunacağız. Ve kadın gazeteciliğini savunacağız. En önemli noktalardan bir tanesi de bu. O yüzden 7 Aralık'ta aslında Dicle'nin yanında olacağız, duruşmada olacağız, 4. Ağır Mahkemesi'nin salonunda olacağız. Özgür basını ve gazeteciliği savunmak aslında herkesin yapması gereken noktalardan bir tanesi, savunmalı. Niçin savunmalı? Şu anda gerçeğin sesini bir tek özgür basın savunuyor. O yüzden aslında bunu savunduğunda kendinizi savunmuş oluyorsunuz. Bunu savunduğunuzda sıranın size gelmeyeceğini, aslında gelmemesi için çabalamış oluyorsunuz. Çünkü bizden geçtiklerinde diğerlerine gideceklerdir, ulaşacaklardır. Bizi savunmayanlara gidecektir. Diyecektir ki ben onları bir şekilde bertaraf ettim, sıra sizde. Yani bunu yaptığında bu sefer tüm toplum bundan etkilenecek. Bugün olduğu gibi dün mesela bizi savunmayanlar, çok kişi savunmadı zamanında.
Ama bugün herkes etkileniyor. Geçmiş yıllarda aslında var olan basın, özgür basını savunsaydı bugün iktidarın egemenliği altında olmazdı. Olmayacaktı, direnecekti. Beraber direnecektik. Fakat bir şekilde iktidara empoze oldu. Bizi savunmaktan korktu. Biraz da aslında Cumhuriyet'in ilkel milliyetçilik üzerinden aslında işte yaratılmaya çalışan bunlar teröristtir, bunlar Kürttür, ülkeyi bölecekler propagandasına kapılıp iktidarın yanında yerini aldı, cephe aldı. Bugün onlarda gazetecilikten dair bir şey kalmadı. Ne kaldı diyebiliriz ki? Devletin basını kaldı. Devlet basını artık.
Sadece Türkiye açısından değil, dünyanın birçok yerinde işte gazeteciler her dönem iktidarların hedefindedir. Çünkü iktidar politikalarını teşhir eden, iktidarın eksikliklerini topluma gösteren, iktidarın topluma daha iyi hizmet edebilmesini sağlayan bir noktada kamu görevi üstlenen bir meslektir aslında gazetecilik ama günümüzde baktığımızda işte iktidarların despotlaşmasıyla otokratik bir iktidara doğru eğilmesiyle ya da kendi politikalarının işte basın eliyle topluma gerçekleri yansıtmaması nedeniyle hep basın hedef alınıyor. Türkiye'de bu mesele tabii daha kronikleşmiş bir halde. İşte biz bunu Osmanlı'nın bakiyesi üzerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne baktığımızda kuruluşundan bu yana gazeteciler her dönem işte iktidar, o dönem Cumhuriyet'in ilk dönemleri kuruluş kodlarına karşı, yani kuruluş kodları işte o 1921 Anayasası dediğimiz özün bütün halkların söz sahibi olması ya da işte bu toplumda yaşayan herkesin politikalarına dair eleştirilerini göstermeye çalışan gazeteciler hedef alındı. 90'lı yıllara geldiğimizde yine Kürt sorununun demokratik çözümü için mücadele eden ya da Kürdistan'daki hak ihlallerini teşhir eden, o dönem JITEM'in dahil olduğu cinayetleri teşhir eden, onların gerçeğini ve hakikatini ortaya çıkarmaya çalışan gazeteciler hedef alındı. Ve 1990'lı, yani 90'lı yıllarla 2000'li yıllara kadar 50'den fazla Kürt gazeteci faili meçhul, aslında faili belli cinayetlerde katledildi. Hakikatin karartılması için ve hakikatin ortaya çıkmaması için bu saldırılar yoğunlaştı. Günümüzde de keza yine iktidarın politikalarını eleştiren, işte yeni Kürdistan'da Kürt sorununun demokratik çözümü, Kürtlere yönelik baskıları lanse eden ve muhalif ses çıkaran aslında. Sadece hani biz, evet, Kürdistan'da çok özel bir yönelim var Kürt gazetecilere, özgür basın emekçilerine ama bir bütünen Türkiye'nin tamamında aslında gerçeklerin ortaya çıkmaması, toplumun bilinçlenme hakkının elinden alınması, yani gazetecilik mesleğinin kamu faaliyeti olan denetleme yetisinin ortadan kaldırılması ve iktidarın aslında yaptığı Yolsuzlukların yansımaları, ne kadar yolsuzluk yaptıkları, bunun topluma ne kadar yansıdığı, toplumun ne kadar sömürüldüğü ya da işte hak ihlallerinin ne kadar derinleştiğinin görülmesini engellemek için bir baskı aracı olarak gazetecilik saldırı altında, gazetecilik mesleğinin kendisi saldırı altında. Zaten bugün baktığımızda aslında eskiden hani güçler ayrılığı vardı, yani bazı noktalarda işte yargı ayrı, işte yasama ayrı, yürütme ayrı diyorduk ama bugün tamamen hepsinin, yani en azından Türkiye açısından baktığımızda tamamen hepsinin tek elde toplandığı, birbirine endeksli bir politikayla adım adım ilerlediğini görüyoruz. İşte özgür basının ya da Dicle Müftüoğlu'nun özgürlüğünde hedef alınmasının sebebi de zaten 2022 yılı itibariyle keza öncesinden de işte kapatmalarla, sitelerin engellenmesiyle, gazetecilerin haberde engellenmesiyle çokça baskı ve engelleme yöntemleri geliştirilmişti. Ama 2022 yılından itibaren Kürt sorununda güvenlikçi politikaların derinleşmesiyle birlikte işte savaşın sınırların ötesine kadar yansıması ve onun içe yansıması, topluma lanse edilmemesi, toplumun susturulması, sindirilmesi amacıyla yürütülen politikaların teşhirine yönelik özgür basın emekçileri hedef alındı. Dicle Müftüoğlu da yine bu 2022 ile başlayan işte önce Amed merkezli 22 gazetecinin gözaltına alınması, 16 gazetecinin tutuklanması, akabinde Ankara merkezli yürütülen soruşturma kapsamında 10 gazetecinin tutuklanması ve sonrasında peyderpey devam eden bir gazetecilere yönelik, Kürt gazetecilere yönelik baskıların devam ettiğini söyleyebiliriz. Dicle Müftüoğlu da aslında o gazetecilerin sesi olan bir derneğin eş başkanı, aynı zamanda ajansımızın editörü. Hem hakikatin sesini duyurmaya çalışan bir noktada mücadelesiyle hem de hakikatin sesini duyurmaya çalışanların yanında durduğu için aslında hedef alındı. Bugün tutuklanması ve yaklaşık 5-6 aydır da cezaevinde olmasının temel, temel sebebi bu. Bir, hakikatleri yansıtmaya çalıştığı ve bu noktada toplum yararına bir gazeteciliği esas aldığı için. İki, toplum yararını esas alan adaletsizliği, haksızlığı, hukuksuzluğu yazan gazetecilerin yanında durduğu için hedef alındı ve tutuklandı. Arkadaşımızın duruşmasında tahliye olmasını bekliyoruz. Dicle aslında uzun yıllardır özgür basın alanında çalışma yürüten, işte bu alanda işte stajyerlikle başlayıp muhabir olan, daha sonra editörlüğe kadar emek veren ve birçok arkadaşa da habercilik noktasında katkısı olan bir arkadaşımızdı. İşte gazeteciliğin hakikati yazma, o gazetecilik refleksiyle topluma o haberi nasıl daha iyi verebilmenin derdinde ve o haberi en iyi şekilde aslında herkesin okuyabileceği, yani bütün kesimlere hitap edilecek şekilde yansıtma mücadelesi yürütüyordu. Bir yerde bir olay yaşandığında işte gazetecilik refleksiyle hızlı hareket edebilen, onu gündeme getiren, kamuoyuna duyurabilen bir gazetecilik pratiğiyle aslında bugüne kadar Özgür basın çalışmaları arasında yer aldı diyebilirim. DFG eş başkanımızın yanı sıra aslında birçok gazeteci bugün yargılanıyor. 90'lı yıllarda özgür basın emekçileri katledilirken, faili belli meçhul cinayetlerde katledilirken, gazeteler bombalanırken o gün gazeteciliğe sahip çıkılsaydı, gazeteci meslek örgütleri güçlü bir dayanışma gösterseydi, bugün işte baktığımızda özgür basın çalışanları bu kadar hedef alınmazdı. Ya da gazetecilik bugün artık bu kadar hedef alınan, bu kadar tek tipleştirilmeye çalışan bir meslek haline gelmezdi. İşte tam da bu noktada gazeteciliği yeniden canlandırabilmek için toplum yararlı bir gazetecilik, hak ve adaletten yana olan bir gazetecilik, iktidarın üzerinde bir denetim mekanizması oluşturabilecek bir gazetecilik ve bunu topluma lanse edebilecek bir gazetecilik için 7 Aralık'ta Diyarbakır 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek olan DFG Eşbaşkanı Dicle Müftüoğlu'nun duruşmasına sahip çıkmamız gerekiyor. Orada bütün gazeteci meslek örgütlerinin gazetecilik mesleğini yürütmeye çalışan, hakikatin izinden gitmeye çalışan herkesin gelmesi gerekiyor.